Doğruların yolculuğu, yani doğruların birbirlerine göre durumlarını gelin beraber 2 dakika içinde öğrenelim. En önemlisi paralel doğruları bilebilmek. Mesela bu iki doğru AB ile CD doğrusu aynı bu iki kalem gibi, yolun iki tarafı gibi, yolun sağ ve sol tarafı gibi düşünelim. Birbirlerine asla dokunmadan ilerlerler ve birbirine paraleldir. Paralelliğin işareti bu şekildedir. AB paraleldir CD diye gösteririz. Kesişen doğrular aynı bu şekilde birbirleriyle belli bir noktada, mesela T noktasında kesişen iki tane doğruyu hayal edelim ve bu nokta kesişme noktası ortak noktasıdır. AB ve CD doğruları E noktasında kesişir diyebiliriz. Ama bazı durumlarda bu doğrular dik kesişirler. Aynı bu şekilde bu doğrular dik olmasının sebebi aralarında 90 derece açı olmasıdır ve 90 derece olunca, yani dik açı olunca bunları bu şekilde gösteriyoruz. D doğrusuyla E doğrusu birbirine diktir. Böyle tepe taklak kalkmış bir T harfi gibi gösterebiliyoruz. Çakışık doğrular üst üste doğrulardır. Mesela kırmızı ile mavi doğru böyle üst üste gelince bunlara çakışık doğrular diyoruz. Bütün noktaları ortak doğrulardır diye biz K ve L doğrusu mesela burada çakışıktır. 3 doğru nasıl oluyor? 3 doğru birbirine paralel olabilir. Üçü de birbirine paralel ve asla birbirleriyle kesişmezler. Hiçbir noktada kavuşmazlar bunlar. Ama üst üste olurlarsa bu 3 doğru birbirleriyle çakışıktırlar. Yani burada mesela 3 tane doğru da mesela K, L, M doğrusu çakışıktır diyebiliriz. Kesişen doğrularsa şöyle oluyor. 3 doğru mesela şu şekilde birbirleriyle aynı noktada bir noktada kesişebilir veya birbirleriyle 3 farklı noktada kesişebilir ve ortada ortaya çıkan şekle biz üçgen diyoruz. Bakın 1, 2, 3 tane noktada kesişmiş. Burada ise tek noktada kesişmiş. Bir de iki paralel bir kesen durumu vardır. Bu çok önemli. Mesela K, L ve M. Buradaki M doğrusuna biz şu doğruya kesen doğru diyoruz. K ve L de birbirlerine paralel olmak zorundadır. İki paralel bir kesen durumunda bir sürü açı ortaya çıkar. Bu açılar yöndeş açılar, bu açılar ters açılar ve benzeri, bu açıları sonrasında öğreneceğiz. Peki geldik ters açılar. İşte ters açı çok önemlidir. X şekli var mesela. Buradaki X şeklini görünce D ve B açısı birbirine eşittir. A ve C açısı birbirine. Mesela burası 100 derece ise burası da 100 derecedir. Burası 80 derece ise burası da 80 derecedir diyebiliriz. Komşu açılar yan yana olan açılardır. Mesela yeşil açıyla mavi açı birbirleriyle komşu açılardır. AOB açısıyla BOC açısı. Çünkü yan yanadır ve ortak ışın vardır. Buna ortak ışın denir. Geldik tümler açılar. Tümler deyince hemen aklımıza 90 derece gelecek. Bütünler deyince hemen aklımıza 180 derece gelecek. Bu ikisinin toplamı 90 olduğu için 40 ve 50'nin toplamı bunlar tümler açılardır. Burası diktir. Bu iki açı birbirleriyle yan yana oldukları için komşu tümler açılar olarak adlandırılır. Bu iki açı birbirleriyle toplamı 180 olup da yan yana olduğu için de bunlara biz komşu bütünler açı diyoruz. Dolayısıyla toplamları 180 olunca bütünler, toplamları 90 olunca tümler açılar diyoruz. Hadi bakalım o zaman ödüllü sayfamızda abone olmayı ihmal etmeyin. Bu videoyu like etmeyi unutmayın.